Evet millet, hepiniz hoş geldiniz. Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün videoda size çok basit bir şekilde Jon Jones'un Aspinall'le neden dövüşmek istemediğini ve Allah'ın izniyle böyle tahmin ediyorum dövüşmeyeceğini açıklayacağım. Ama şu çocuklar çok bağırıyor. Şu camı biraz kapatalım. Oh. Evet. Şimdi olay şu arkadaşlar. İlk başta şundan bahsedelim. Bir kere bu ikisi denk adamlar değil. İstatistiksel olarak, ama şuna geleceğim. Arkadaşlar bugüne kadar Jon Jones o kadar adamla dövüştü. O kadar adamı yendi. Bunların hepsinin arkasına sadece Jon Jones'un e, çok büyük bir dövüşçü oluşu mu vardı? Yoksa bir zeka mı vardı? Bir mantık mı vardı? Gelin beraber inceleyelim. Arkadaşlar gerçek şu. Jon Jones yetenekli bir katil ama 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 aynı zamanda zeki. Bunu çok çoğu insan görmüyor. Jon Jones girdiği maçların çoğunu aslında maçtan önce kazanıp giren bir adam. Bu herkes için böyle. Bazı sporcular böyle değil. Bazı sporcular girer, ne olursa olsun sonuna kadar mücadelesini verir ve müthiş bir kapışma izlersiniz. Ama arkasında bir plan yoktur. Ama arkasında bir zeka yoktur. Sadece bir kırışma izlersiniz. Bu ayrı bir şey ama arkasında zeka olan, arkasında beyin olan ama aynı zamanda çalışma olan ama aynı zamanda çok iyi mücadele eden teknik bir sporcu olmak, işte bu Jon Jones arkadaşlar. Çoğunuz bunu görmüyorsunuz. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Neden Jon Jones'un şimdi Aspinall'le dövüşmek istemediğini inşallah sizlere açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar, Jon Jones bir doksan üç boyunda, off sezonda maksimum yüz sekiz yüz yedi kilolara kadar çıkan bir adam ve bu onun formdaki kilosu değil. Tam formuna ulaşması için maçta ağır sikletler böyle bir üç dört kilo daha verirler. Rahatlaması için vücudun. Bu yüzden Jon Jones tahminen maça maksimum çıktığı kilo yüz beş yüz altı kilo arkadaşlar. Demek istediğimi anlayın. Jon Jones bu kiloyla hareket eden, bu kiloyla hızlı olan, bu kiloyla teknik olan bir adam. Ama bugüne kadar karşılaştığı adamlar içinde kendisi kadar özellik bakımından yetenekli olan bir adam yoktu. Bu kadar cephanesi dolu bir adam yoktu. Yani Aspinall'den bahsediyorum. O bunun farkında. O salak bir adam değil. Sen off sezonda en fazla yüz sekiz yüz yedi kilo gezen bir adamsın. Ki bir doksan üç boyun var ama Jon Jones'un kas yapısı, e, yemek yiyişi, işte şeysi bunlara çok uygun değil. Yani çok fazla irileşmeye uygun değil. Hafif ağır siklet için çok iyi, biçilmiş bir kaftan ama ağır siklet için çok uygun değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Niye kilo almakta zorlanıyor? Ben bunu insanlara açıklamak istiyorum. Şimdi Yaptığınız onca antrenmanı düşünün. Jiu-Jitsu antrenmanı, güreş antrenmanı, grappling, judo, işte boks, kickbox, muay thai, koşu, ağırlık, yani çeşitli crossfit antrenmanlar, bütün bunları kattığınız zaman bu adamların kilo almasını ve aynı formda aynı formda kendini başka bir kiloya taşıyabilmesinin ne kadar zor olduğunu anlarsınız. İşte Jon Jones bu yüzden arkadaşlar Aspinall'in seviyesine gelmekte çok zorlanıyor ve salak bir adam değil. Bu maçı kazanmakta oranları ve istatistikleri yan yana koyduğunda Aspinall'in yüzde yetmiş, yüzde altmış oranında daha avantajlı olduğunu, olacağını biliyor. Bu adam salak değil ve yıllar boyunca akılla, zekayla ve bilimle, planla inşa ettiği kariyerini birden yıkmak isteyecek kadar aptal değil. Diyeceksiniz ki niye? Şu yüzden. İstatistiklere baktığınızda şunu fark ediyorsunuz. Aspinall bir doksan beş boylarında, Jon Jones'tan biraz daha uzun, hatta yan yana geldiklerinde böyle bir tık daha heybetli ve uzun duruyor. Ama aynı zamanda bu adam off sezonda yüz yirmi beş yüz yirmi altı kiloları görüyor. Bakın bu çok ciddi bir rakam. Maçta U F C'ye girerken yüz on yedi yüz on sekiz kilo giriyor. Ama bu adam off sezonda yüz yirmi beş kiloları buluyordur arkadaşlar. Bunu mutlaka buraya yazın. Bunu bir yerden duymadım ama emin olabilirsiniz, Tom Aspinall off sezonda yüz yirmi beş kilo geliyordu ve o haliyle antrenman yapıyor. Ve U F C'de maça çıkarken üzerindeki bütün o ağırlıkları, yağları ve suları atıp yüz on sekiz kilo daha define, daha hızlı bir adam olarak giriyor. Anladınız? Yani arada korkunç bir kilo farkı var aslında. Arkadaşlar ben bunu her zaman söylüyorum. yüz kilo maça çıkabilirsiniz. Aynı formda yüz beş kilo çıkmak bambaşka bir şeydir. Diyeceksiniz ki abi beş kilo var ne olacak bu? Oğlum beş kilo ne demek biliyor musunuz? beş kilo. Aynı gücü, aynı kondisyonu, aynı şeyi, yani hatta gücünüz de artacak ama aynı kondisyonu, aynı hareketliliği, movement'ı, bunu taşımak, bu çok zor bir şey. Bunu boyunuza göre uydurmak zorundasınız. İşte farklı şeyler var. Hadi boylar ikisinin de aynı ama Jon Jones o seviyede değil. Bu yüzden hafif ağır sikletten ağır siklete çıkarken üç sene bekledi. Çünkü hem yemek yemesi lazım, hem vücudunu alıştırması lazım, hem aynı hızına, hatta daha hızını, daha hızlı olarak bunu ağır siklete taşıması lazım. Bu kolay bir şey değil. doksan üç nerede? Eksi yüz yirmi nerede? Arada kaç kilo var arkadaşlar? yirmi yedi kilo fark var. Hafif ağır sikletlerle ağır sikletler arasında bu yüzden çok büyük farklar var. Şu anda günümüzde şunu fark ediyorum. Birçok ağır siklette kilo düşmeye başladı. Hani yüz yedi yüz sekiz kilo takılıyorlar bu aralar. yüz on kilo, yüz on iki kilo takılanlar var ama Tom Aspinall böyle bir adam değil. Hem çok hızlı, hem çok güçlü, hem çok iyi B J J'si, cephanesi çok fazla olan, dövüş I Q'su olan, zeki ama aynı zamanda çok ağır bir adam. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Jon Jones salak değildir. Bu riski almayacaktır. Ben böyle düşünüyorum.
Yani önüne dünyaları da verseniz Jones bunu kabul etmeyecektir. Çünkü Jones aslında Allah'ın izniyle kendisini de çok iyi tanıyor. Niye? Jon Jones psikopat arkadaşlar. Ve e, şey bir insan aslında. Ne diyorlar ona? Neyle mi başlıyordu? Narsist bir insan aslında. Birçoğumuz da toplumda böyleyiz ama şunu düşünün. Jon Jones bir kere yenilirse bunu unutmayın. İntikamını almak için kuduracaktır, delirecektir. Mirasını e, te- tamir etmek için. Ben onun karakterini çok iyi biliyorum. Ben onu çok iyi gözlemleyebiliyorum arkadaşlar. Bir kafes dövüşçüsü olarak. O gerçekten yenilmeyi hazmedemeyecek bir insan. Herkes yenilebilir, düşmez kalkmaz bir Allah. Ama şunun farkında, evet. Bu adam gerçekten tehlikeli. Ha, şu anda gölgesine sığınabileceği şeyler var. Mesela ne diyor? Yaşlıyım diyor, evet. Yaşlı da zaten. otuz yedi otuz sekiz yaşına geldi. Bu adamın hakkını verin arkadaşlar. Bu adamın hakkını verelim. Bu adam gerçek bir efsane. Efsane. Ama bu adamın kazanmalarının arkasında olan şey sadece çok iyi teknik bilmesi vesaire değil. Çok zeki olması, çok iyi planlaması, savaşa girmeden kazanması. İşte bazı şeyleri arkadaşlar size ne kadar anlatsam da bazılarını anlamayacaksınız. Sadece dövüşçüler anlayacak. Çünkü içeride birçok etmen var. Mental var, başka şeyler var vesaire vesaire. Sadece bunlar önemli. Ben şundan bahsediyorum, hani hepiniz iştahla bekliyorsunuz. Hani keşke dövüşseler, dövüşseler, dövüşseler. Dünyanın hiçbir parası Jon Jones'u döndüremez arkadaşlar. Jon Jones parayla kandırabileceğiniz bir adam değil. Zaten çok fazla parası var. Mesele bu değil. Jon Jones para kazanmak istese boksa da geçer. Atıyorum kendine farklı bir rakip bulur. Yani boks çok onun alanı değil ama yani bunu da yapabilir yani arkadaşlar. Şöyle şuraya odaklayalım. Heh. Yani demek istediğim, Jon Jones salak değil arkadaşlar. Şu anda dezavantajlı olduğunu biliyor. Karşısında genç, heybet, heybetli, kendisinden çok daha hem hızlı hem ağır bir adam olduğunu biliyor. Hem de cephanesi, yelpazesi çok geniş bir adam olduğunu biliyor. Yani oranlar onun lehine değil aleyhine. yüzde altmış, yüzde yetmiş diyorum bakın. Bu ciddi bir rakam. Ama Jones, Jones nasıl kazanır maçı? İleriki roundlara taşırsa evet kazanabilir. Şunu da biliyorum, bak şuna da eminim. Jon Jones'un gücü çok kuvvetli. Bazı insanların adelesi yoktur, adeleli gözükmez ama süper deadliftler yapar. İşte Jon Jones o insanlardan bir tanesi. Herkes söylüyor, onunla dövüşen herkes. Yani e, eninde sonunda bu adam evet bir tık daha güçlü diyor. Bir tık daha şeydi diyor, çevik, güçlü. O kadar güçlü beklemiyorsunuz. Çok ince kolları var, ince bacakları var ama O kasların yaptığı liftler sizin hayatınız boyunca hiçbir zaman belki göremeyeceğiniz liftler. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Çok güçlü. Belki Aspinall'le güçleri denk ama işte o ağırlığı taşıyabilir mi Aspinall'ın ağırlığını? Hızını kontrol edebilir mi? Ancak roundları ileriye taşırsa Aspinall'i yenebileceğini düşünüyorum. Aksi takdirde ki bu da çok zor bir ihtimal. Yani beş dakika boyunca Aspinall'den hiç mi sağlam bir yumruk yemeyeceksin ki? Jon Jones yumruk atma konusunda bence yetenekli bir adam değil. Yani yumruk atamıyor, bir de yumrukları çok yumuşak arkadaşlar. Güçlü knockout gücü olan yumrukları yok. Yani hep maçı nasıl bitirdiğini biliyorsunuz. Bu herkes tarafından bilinen bir şey. Yani Jon Jones yumruk atma konusunda seçeceğiniz bir adam değil yani. Onun üstüne birçok ağır siklet, birçok hafif ağır siklet var yumruk atma konusunda. Ama diğer silahlarını o kadar etkili kullanıyor ki oyunu görüyorsunuz nasıl hallettiğini. Bu yüzden söyleyeceklerim bunlar. To- Jon Jones neden Aspinall'le dövüşmez? Bu yüzden dövüşmez. Her şeyin aleyhine olduğunu biliyor. O, o salak bir adam değil. Sizin kışkırtmalarınıza veya benim kışkırtmalarıma gelecek kadar aptal da değil. Yani bunları umursamıyor da. Ama, ama, ama D C'nin söylediği şey, hani diyor ya Aspinall'a, onu kızdırmalısın, onu kışkırtmalısın. O zaman durduramaz kendini. Evet, bu doğru. Bu karakteristik bir şey. Narsist insanları, psikopat insanları bu şekilde çok fena gaza getirebilirsiniz. Bu doğru. Maalesef bu özelliklerden bazıları bende de var. Ama e, üzülerek söylüyorum. Jon Jones'a eğer pis konuşsa, <clears throat> o Tom Aspinall öyle bir adam değil. Adam değil. Yani onu kendine yakıştırmaz. Onu yapmaz da zaten. Yapılmamalı da zaten. Bunu asla yakıştırmıyorum. Ama biliyorum. Şunu çok iyi biliyorum. Jon Jones'un bam teline dokunduğu an Jon Jones'un onu ona bir şey yapmak isteyeceği, zarar vermek isteyeceği. Ya bunu çok iyi biliyorum. Belki kendini durduramayacak. Evet, bu doğru. Maçı yapmasının belki tek e, yolu bu belki ama bunu yapacağına inanmıyorum. Jon Jones'un da akıllı bir adam olduğuna inanıyorum. Emekliliğinin tadını çıkaracak. Allah'ın izniyle inşallah bir efsane olarak tarihe geçecek. Öyle de geçsin. Ben eskinin efsane dövüşçülerinin asla yeni nesile dayak yediğini falan bunları görmek istemiyorum. Bunları sevmiyorum. Zirvede bırakmak. Khabib Nurmagomedov gibi, işte G S P gibi. Bunlar harika atletler. Umarım insanlar bir gün, e, dövüşçüler her zaman o kazanmanın ve o şeyin verdiği hissi yaşamak ister. Bu bir bağımlılıktır arkadaşlar. Ama İnşallah herkes bir gün zirvede bırakmayı öğrenir. Çünkü diğeri çirkefleşiyor. Ya biraz daha para kazanayım, biraz daha göz önünde olayım. Gerek yok. Zirvede bırak, işini tamamla ve kafese eldivenlerini koy git. Diyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.